Merhaba, ikinci dereceden denklemler soru çözümüne devam ediyoruz. Bugün ÖSYM tadında sorular 2'ye geçiyoruz. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuz x1 x2'den farklı ve fx fonksiyonu verilmiş. İkinci dereceden bir fonksiyon olmak üzere f1 bölü x1 eşittir f1 bölü x2 eşittir 0. Arkadaşlar buradan şunu çıkartmamız gerekiyor. F fonksiyonu 0 yapan değerler aslında bu ikinci dereceden fonksiyonu 0 yapan değerlerdir. Yani bu ikinci dereceden fonksiyonun kökleridir aslında. Dolayısıyla fonksiyonun kökleri 1 bölü x1 ve 1 bölü x2 diyebiliriz. Dolayısıyla kökler bunlarsa kökler toplamı 1 bölü x1 artı 1 bölü x2'den bulunur. Kökler toplamının formülünü biliyoruz. Eksi b bölü a'dan. Buradan eksi b bölü a'yı kullanırsak kökler toplamı 4 gelecektir arkadaşlar. Kökler çarpımını da bulalım. 1 bölü x1 ile 1 bölü x2'nin çarpımı da c bölü a'dan gelecektir. C'miz 2, a'mız 1 olduğu için kökler çarpımı da buradan 2 gelecektir sevgili arkadaşlar. Şimdi biz burada bu iki denklemden x1 ve x2 arasında bir bağlantı kuracağız ve x1 ve x2'yi bulduktan sonra f fonksiyonunu da yerine yazıp değerini hesaplayacağız. Şimdi burada payda eşitlersek x2 ile burayı da x1 ile eşitleyebiliriz. Yapalım. Ne olacaktır? X2 artı x1 bölü x2 çarpı x1 gelecektir arkadaşlar. Eşittir 4. Burayı yaparsak 1 bölü x1 çarpı x2 eşittir 2 geliyor arkadaşlar. Bunları içler dışlar çarpımı yaparsak aslında 2x1 çarpı x2 eşittir 1. X1 çarpı x2'nin buradan 1 bölü 2 geldiğini görebiliriz. Burada x2 çarpı x1 yerine 1 bölü 2 yazabiliriz artık. X2 artı x1'i de dikkat edin, buraya 1 bölü 2 yazarsam ve içler dışlar çarpımı yaparsam 4 çarpı 1 bölü 2'den 2 geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Demek ki x2 ile x1'in toplamı 2. Bizden aslında f2'yi soruyor arkadaşlar. F2'yi sorduğu için biz f fonksiyonuna götürüp x yerine 2 yazmamız yeterli olacaktır. 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 artı 2'den sonucumuz 4 eksi 8 artı 2. Buradan da eksi 4 eksi 2 sonucuna ulaşıyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuzu bu şekilde çözmüş oluyoruz. İkinci sorumuza geçebiliriz. I kare eşittir eksi 1 olmak üzere f fonksiyonu bu şekilde tanımlanmış olduğuna göre f fonksiyonunu 0 yapan değer x0. Yani bu fonksiyonun kökü aslında. Denklemi sağlayan x0 ile ilgili, yani kök ile ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Kök ya da köklerle ilgili bakalım şimdi. Arkadaşlar bunu şimdi bunun 0 olmasını sağlayan değeri biz nasıl bulabiliriz? Yani x değerini. Şu tam kare ifadeleri bir açmaya çalışalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, yani 2ix diyebiliriz buraya. Artı i'nin karesi. Birincinin birinci parantezin tam kare açılımını yaptık. İkinci parantezin tam kare açılımını yapalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 4ix olacaktır arkadaşlar. Artı 2i'nin karesi de 4i kare gelecektir. Üçüncüye geçebiliriz artık. Üçüncüyü de toplayalım. X kare birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı bakın eksi 6ix geliyor. Güzel. İkincinin karesi de artı 9i kare gelecektir. Arkadaşlar bunu sıfıra eşitleyebiliriz. Biz neyi buluyoruz? Bunu sıfıra eşitleyerek kökünü bulmaya çalışıyoruz. Bu denklemi sıfır yapan x sıfırı arıyoruz arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar 2ix ile 4ix'i toplarsak 6ix yapacaktır. Eksi 6ix ile artı 6ix birbirini götürecektir. Güzel. X kare burada var. Bir tane de burada var. Bir tane de burada var. Bizim elimizde 3 tane x karemiz var. Güzel. Onları da götürelim. Karışmasın. I karemiz eksi 1. Buradan bir eksi 1 geliyor. Güzel. Bunu aldık. Buradan eksi 4 geliyor. Dikkat edin. Eksi 4. Buradan da eksi 9 geliyor arkadaşlar. Bunları toplarsak bakalım eksi 14 yapıyor. Eksi 14 eşittir 0. Son olarak bulduğumuz bu denklemi çözmeye çalışalım. Eksi 14'ü diğer tarafa atarsak artı 14 diye geçecek ve her tarafı 3'e bölersem x kare eşittir 14 bölü 3 olacaktır. Arkadaşlar burada x'i bulabilmek için her tarafın karekökünü alıyorum. Her iki tarafında. Buradan mutlak değer x eşittir karekök 14 bölü 3 geliyor. Buradan mutlak değer x eksi x artı x olarak çıkacak. Demek ki bizim x'imiz eksi kök 14 bölü 3 ve x'imiz artı kök 14 bölü 3 gelecektir arkadaşlar. Buradan da bu köklü sayıların irrasyonel sayı olduğunu biliyorum. Dolayısıyla iki farklı irrasyonel değeri vardır diyebiliriz. Üçüncü sorumuza geçebiliriz. A sıfırdan büyük gerçel sayı olmak üzere bu şekilde vermiş. Denklemin kökleri x1 ve x2'dir. Buna göre a kaçtır verilenlere göre bakalım arkadaşlar. Burada içler dışlar çarpımı yapalım. Bunun altında gizli 1 var biliyorsunuz. X kare eksi ax eşittir ax. Ax'i bu tarafa gönderelim. X kare eksi 2ax eşittir 0 oluyor arkadaşlar. Şimdi ben burada her iki terimde de x ortak olduğu için x ortak parantezini alabilirim. Birinciden x gelecek, ikinciden de 2a çarpımı gelecek. Bu da 0'a eşit. Buradan arkadaşlar x'i bu iki çarpımı 0 yapan değerler burada x eşittir 0 geliyor. Burada da x eşittir 2a geliyor. Aslında bulduğumuz bu x'ler x1 ve x2'miz arkadaşlar. Bulduğumuz x1 ve x2 değerlerini burada yerine yazacağız. X1 için 0, 0'ın karesi artı x2 yerine de 2a yazacağım. 2a'nın karesi eşittir 36. Buradan 0 artı 4a kare eşittir 36. Bu zaten gidecek. 4'e bölersek a ile ilgili bir sonuca ulaşacağız arkadaşlar. Ne olacak? A kare eşittir. 36'yı 4'e bölersek 9. Karesi 9 olan sayılar. Aklımıza 3 ve eksi 3 gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Sıfırdan büyük bir sayı dediği için a için 3 değerini alabiliriz. A eşittir 3 diyoruz. Dördüncü soruya geçiyoruz. X farklı a olmak üzere x bilinmeyenli denklemin kökler toplamı ile kökler çarpımı eşittir. Buna göre b kaçtır? Şu ifadeyi düzenleyerek başlayalım arkadaşlar.
X eksi a çarpımı dursun kenarda. X kare artı ax artı b ifadesi artı a kare eksi x kare eşittir 0 olacak şekilde yazdım arkadaşlar. X kareyi bu tarafa gönderdim. Daha sonra dikkat edin, bakın burası a eksi x ile a artı x'in çarpımıdır. 2 kare farkıdır arkadaşlar. Ve ben bu ifadede x eksi a parantezine alabilirim. Sebebi burada x eksi a birinci terimden x eksi a çarpanı var. Buradan da ikinci terimden de x eksi a değil de a eksi x çarpanı var. Yani eksilisi. Yani eksi 1 çarpı x eksi a'dır burası. Dolayısıyla birinci terimden gelecek ifadeyi yazıyorum. X kare artı ax artı b olacak şekilde yazdım. İkincisinden de arkadaşlar buradan eksi 1 ve a artı x geliyor. Yani eksi a eksi x çarpanı geliyor. Kapatıyorum ve sıfıra eşitliyorum. Şimdi yukarıda dikkat ederseniz x farklı a olmak üzere diyor. X a'dan farklıysa bakın burada çarpımdaki x eksi a sıfırdan farklı olur. Dolayısıyla burada sıfırdan farklıysa burayı sıfır yapan kökler bu denklemden gelecektir. Bu denklemden gelen iki tane kök, kökler toplamı ve kökler çarpımı olacaktır. O zaman ben bu denklemin kökler toplamını ve kökler çarpımını bulup eşitleyebilirim. Bu denklemi düzenleyelim. Şöyle düzenleyelim. X kare, bakın x parantezini alalım. Artı a eksi 1 gelecek değil mi? Şöyle yapalım. A eksi 1 gelecek. X parantezini aldık. Bakın düzenleyelim. Artı ax eksi x. Evet. Sonra kalanları yazıyoruz. Artı b eksi a eşittir 0. Kökler toplamını bulalım. Kökler toplamı eksi b bölü a. Bunun eksilisi a'da 1 zaten. Eksilisini yazacağım. Bunun eksi 1 ile çarpıyorum. Yani 1 eksi a eşittir. Kökler çarpımında b eksi a bölü 1. B eksi a gelecektir. Arkadaşlar eksi a eksi a birbirini götürecektir. B eşittir 1 sonucuna ulaşacağız. B seçeneğimizi işaretleyelim ve 5. sorumuza geçelim. Gerçel sayı doğrusunda bir x noktasının eksi 3 noktasına olan uzaklığının karesi, bir x noktasının eksi 3 noktasına olan uzaklığının mutlak değeri alıyorum karesi ile 5 noktasına olan uzaklığı eşittir. X noktasının 5 noktasına olan uzaklığı ile eşitmiş arkadaşlar. Bakın. Peki burası ne olacaktır? Düzenlersek ne olacak? X artı 3'ün karesi geldi. Eşittir mutlak değer içerisinde x eksi 5. Buradan arkadaşlar bakın burası her halükarda pozitif gelecektir. Burası pozitif veya negatif gelebilir. X'in 5'ten büyük veya küçük olma durumuna göre değişir. Şimdi şuranın karesini alalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, ikincinin karesi. Bu ifadenin karesini alırsak bu ifade gelir ve mutlak değerden kurtulur. Burada 1 x eksi 5'e eşit olması lazım. Yani x büyük eşittir 5 diyebiliriz. X büyük eşittir 5 için bu olabilir. X küçük eşittir 5 için ise x kare artı 6x artı 9 eşittir eksi x artı 5 olarak çıkacak. Yani Eksiyle çarpıp dışarı çıkartacağız. Arkadaşlar şurayı düzenlersek x kare artı 5x, x'i bu tarafa attım. Artı 14 eşittir 0. Denklemin köklerini ayırabiliyor muyuz? Bakalım. X, x, 7 ile 2, 7 kere 2, 14. Birini artı birini eksi yapacağız 5 olması için. Bu eksi bu artı olacaktır. Buradan çarpımlarından gelmiyor. Deltasına bakalım. Delta eşittir b kare eksi 4a c. Arkadaşlar bakın deltası sıfırdan küçük geliyor. Dolayısıyla burada x noktası bulamayız. Yani reel bir, gerçel bir değer bulamayız. Zaten işlemlerimizi gerçel sayı doğrusunda yaptığımız için buradan x değeri gelmiyor. Peki buraya bakalım. Burayı düzenleyelim. X kare artı 7x artı 4 eşittir 0 olarak düzenledik. Buradan kökleri ayırırsak kök çarpanlarına ayrılıyor mu? Ayrılmıyor. Deltasına bakalım. Delta eşittir b kare eksi 4ac. Buradan ne geliyor arkadaşlar? Bakın deltası sıfırdan büyük geliyor. Delta sıfırdan büyükse denklemin iki farklı kökü vardır deriz. İki farklı reel kök vardır deriz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımızı 2 olarak işaretliyoruz ve 6. soruya geçiyoruz. Aşağıda her biri kendi içinde eş birimlendirilmiş farklı iki el terazisi gösterilmiştir. Arkadaşlar terazilerimiz farklı. Bakın incelersek birinci teraziye bakalım. 2 tane ağırlık taşımasına rağmen 3 tane ağırlık taşıyan bu teraziye göre daha fazla gerilmiş. Yani aslında bu hafif terazi hafif ağırlıkları tartmak için, bu daha ağır ağırlıkları tartmak için tasarlanmış ve birbirinden farklıdır. Zaten kendi içinde eş birimlendirilmiş. Peki devam edelim. İkinci terazinin her iki birim arasının ifade ettiği ağırlık birinci terazinin her iki birim arasını ifade ettiği ağırlığın katıdır. Yani burası A kare artı 2A katıymış. Peki devam edelim. Aynı kürelerden birinci teraziye 2 tane, ikinci teraziye 3 tane konulmuştur. Şekilde görüldüğü gibi. Buna göre şekildeki ölçümler yapıldığına göre A'nın alabileceği değerler çarpımı değerler toplamının kaç katıdır? Demek ki A'ya bağlı ikinci dereceden bir denklem kuracağız ki biz değerler çarpımı değerler toplamını bulabilelim. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle yapabiliriz. Ağırlıklarımıza KK diyelim. K ağırlığı olsun. Burası da K ağırlığı olsun. Birinci terazimiz 2K ağırlığı taşırken ikinci terazimiz 3K ağırlığı taşıyor. Ve şu aradaki mesafeyi ölçersek bakın burası 5, 5, 5, 15 birim. Şuraya 15 birim diyebilirim. 15 birim. Şu terazinin bu kefesine bakarsak, buraya bakarsak burası 5 birim olarak geliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 15 birimde bu terazi 15, artık bu teraziye L diyelim. Yani birinci her birim arası L olsun. 15L'yi 15 çarpı L'yi 2K ağırlığı tartarak gösteriyor. Burası da 5 L M olsun. Her biri M olsun. 5M'yi 5M ağırlığı yani 5M uzunluğu 3K'yı tartarak gösteriyor. Şimdi ben bunu birinci denklemi 3 ile çarpayım. İkinci denklemi 2 ile çarpayım ki buraları eşitleyeyim. Buralar arasında bir bağlantı kuralım. 3 ile çarparsam 45 çarpı L eşittir 6K olacak. İkinciden de 2 ile çarpacağım. 10M eşittir 6K olacaktır. Dolayısıyla bunlar eşit olduğu için şunlar da eşit gelmelidir. 45L eşittir 10M geliyor sevgili arkadaşlar. Buradan dikkat ederseniz L'ye ben 10A diyeyim. Buraya 10A diyorum. M'ye de 45, pardon A demeyelim. Şuradaki A'larla karışmasın. B diyelim. 10B, 45B diyorum. L eşittir 10B. M eşittir 45B. Şimdi arkadaşlar iki birim arasındaki mesafede A kare artı 2A katı olduğuna göre buradaki mesafeyi 10B yani ağırlık olarak yani 10B, 10B diyeceğiz buraya 10B. Bunun A kare artı 2A katını da 45B'ye eşitleyeceğiz. Buradan bakalım ne gelecek. B'lerimiz gidiyor arkadaşlar. 5'e bölersek 2, 5'e bölersek 9. 2'yi dağıtalım. 2A kare artı 4A eşittir 9. 9'u bu tarafa gönderirsek 2A kare artı 4A eksi 9 eşittir 0 oluyor. İkinci dereceden denklem bulduk mu? A'ya bağlı bulduk. Şimdi artık yapabiliriz. A'nın alabileceği değerler çarpımı, değerler toplamını bulabiliriz. Değerler çarpımı aslında kökler çarpımıdır. Buradan kökler çarpımı C bölü A'dan eksi 9 bölü 2 geliyor. Kökler toplamı da eksi B bölü A'dan eksi 2 geliyor arkadaşlar. A'nın alabileceği değerler çarpımı yani şu ifade eksi 2'nin kaç katıdır? Buraya da y diyelim. Y katı olsun. Burada eksiler birbirini götürüyor. Her tarafı 2'ye bölersek y eşittir. Burayı da 2'ye bölersek 9 bölü 4 katı olduğu gelecektir sevgili arkadaşlar. Cevabımızı D seçeneği olarak işaretleyelim. Ve 7. sorumuza geçelim. K gerçel sayı olmak üzere fx fonksiyonu bu şekilde verilmiş. Fx artı k fk'ya eşit olduğuna göre kökler ile ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar fx artı k'yı bulalım. Fx artı k'yı bulabilmek için f fonksiyonunda x gördüğüm yere x artı k yazacağım. Burada x artı k yazarsam x gördüğüm yere bakın dikkat edin. X artı k eksi k artı k eksi k birbirini götürecektir ve x kare gelecektir buradan. X kare yazalım. Eksi k'nın karesi. Bir de bize fk lazım. Fk'yı bulalım. X gördüğümüz yere k yazacağız arkadaşlar. Ne olacak? K eksi k birbirini götürecek arkadaşlar. Sıfırın karesi 0. Dolayısıyla burası da eksi k'nın kare, eksi k kare olur. Bunlar birbirine eşit. Bunları eşitleyelim. X kare eksi k'nın karesi eşittir. Eksi k'nın karesi. Eksi k'nın karesileri birbirini götürüyor. X kare eşittir 0 geliyor.
Arkadaşlar ikinci dereceden denklem ve x kare eşittir 0 ise bu aslında x eşittir x1 eşittir 0 ve x2 eşittir 0 diyebiliriz. Aslında burada çift katlı kök vardır. Yani eşit iki kök vardır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. A seçeneğini işaretleyelim ve 8. soruya geçelim. X1 x2'den farklı olmak üzere fx fonksiyonunu ikinci dereceden vermiş. Fx1 ve fx2 0 olduğuna göre arkadaşlar x1 ve x2 f fonksiyonunun sıfırları yani kökleridir. Demek ki şu denklemin kökleri. O zaman denklemin kökler toplamını x1 artı x2 yazabilirim. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan 2 bölü a gelecektir sevgili arkadaşlar. Peki kökler çarpımını bulalım. X1 çarpı x2 de c bölü a'dan o da 1 bölü a gelecektir sevgili arkadaşlar. Şimdi şuraya bakalım. 2 çarpı f x1 artı x2 yani 2 bölü a. Buraya 2 bölü a yazıyorum. A eşittir f x1 çarpı x2. 1 bölü a'ya eşitmiş. Şimdi f fonksiyonunda x gördüğüm yere 2 bölü a yazacağım. Yapalım arkadaşlar. 2 çarpı 2 bölü a yazarsak a çarpı 2 bölü a'nın karesi. Parantezi açıyorum. A çarpı 2 bölü a'nın karesi. Şurası a. Şöyle yapalım. Eksi 2 çarpı 2 bölü a artı 1. Parantezi kapattık. Arkadaşlar f fonksiyonunda x gördüğüm yere 2 bölü a yazdım. Sonra eşittir. F fonksiyonunda x gördüğüm yere 1 bölü a yazacağım. A çarpı 1 bölü a'nın karesi. Eksi 2 çarpı 1 bölü a. X gördüğüm yere 1 bölü a yazmaya devam ediyorum. Artı 1. Şimdi şuradan şöyle bu tarafa doğru çekelim. Şimdi şuraya dikkat ederseniz 4 bölü a kare yapıyor. 4 bölü a kare. Burada a çarpanı var. Buradaki a ile bir a gider. 4 bölü a yapar yani. İki parantezini açıyorum. Burası 4 bölü a. Sonra burası eksi 4 bölü a yaptı. Bakın. Eksi 4 bölü a. Çok güzel. Bu ikisi birbirini götürecek. Sonra artı 1 geldi. Eşittir. Burayı yaparsak arkadaşlar a çarpı 1 bölü a kare gelir. A ile a kare birbirini götürür. 1 bölü a'dır aslında. Burası 1 bölü a. Şuradan eksi 2 bölü a gelecek. Ve son olarak artı 1 toplamımız var. Şurada artı 4a ile eksi 4a birbirini götürdü. 2 kere 1 2 eşittir. 1 bölü a eksi 2 bölü a'dan paydalar aynı olduğu için eksi 1 bölü a geldi buradan. Eksi 1 bölü a artı 1. Artı 1 ben bu tarafa atıyorum. Eksi 1 olarak geçecek. 1 eşittir. Eksi 1 bölü a. Buradan a sayısını eksi 1 olarak buluyoruz değerli arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. 9. soruya geçebiliriz. Eşitliğine göre A için aşağıdakilerinden hangisi doğrudur? Arkadaşlar şu ifadeyle şu ifadeyi bir eşitleyelim. İkisi eşit olduğu için A çarpı B eşittir A eksi 2. Sonra şu ifadeyle şu ifadeyi eşitleyebiliriz. B eksi 1 eşittir A eksi 2. Sonra B yerine ben A Bu artı 1 olarak geçeceği için a eksi 1 diyebilirim. B yerine a eksi 1 yazıyorum. Nerede? Burada. Yazalım. A eksi 1 bulduğumuz a eksi 1 değerini yazdık. B yerine a eksi 2. Buradan a'yı dağıtırsak a kare eksi a eşittir a eksi 2. Bunları bu tarafa gönderelim. A kare eksi 2a artı 2 eşittir 0 oldu. Şimdi arkadaşlar a için aşağıdakilerin hangisi doğrudur diyor. A'ya bağlı ikinci dereceden denklem bulduk. Bakalım köklerini bulmaya çalışalım. Deltasına bakalım. Delta eşittir b kare eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4 çarpı a'mız 1, c'miz de 2. Buradan delta eşittir. Buradan eksi 4 geliyor. Arkadaşlar ikinci dereceden denklemin deltası sıfırdan küçükse nedir? Reel kök yoktur diyoruz değil mi? Karmaşık kök vardır diyoruz. Şimdi deltası eksi 4 olduğuna göre kökleri bulalım hatta. X1 eşittir eksi b artı kök delta bölü 2a'dan bulabiliyoruz. Diğer kökte bunun eksilisi gelecek. Bunu bulduktan sonra diğerini bulmaya gerek yok. Eksi b. B sayısı eksi 2, eksi eksi 2'den dolayı artı 2 olacak. Artı bakın kök eksi 4. Kök eksi 4 2 i'dir arkadaşlar. Bölü 2a. 2 çarpı 1'den 2. Burada sadeleştirirsek 1 artı i geliyor arkadaşlar x1'imiz. X2'miz de kökler birbirinin eşleniği olduğu için 1 eksi i gelecektir. Dolayısıyla iki farklı karmaşık sayı değeri alabilir diyoruz. Cevabımızı B olarak işaretliyoruz. 10. sorumuza bakalım. Fx fonksiyonu verilmiş ikinci dereceden bir fonksiyon olmak üzere fx'i 0 yapan değer, yani ikinci dereceden denklemi 0 yapan değer, yani kökler. X1 ve x2'ymiş. Tamam. Kökler arasında toplam kökler toplamını bulalım. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan 6 geliyor. Kökler çarpımını bulalım. X1 çarpı x2'den c bölü a'dan c'miz m, 1'den m bölü 1'den m geliyor arkadaşlar. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yapalım. Ne olacaktır? X2 eşittir. Buradan 2x1 çarpı x2 eksi x1. Eksi x1. Arkadaşlar bunu bu tarafa atarsak artı olarak gelecek. X1 ile x2'nin toplamı eşittir 2 çarpı x1 çarpı x2 gelecektir. Arkadaşlar kökler toplamını biliyoruz. 6. 6 eşittir 2 çarpı kökler çarpımı da m sayısıydı. 2m 6 ise buradan m'i rahatlıkla 3 bulabiliyoruz değerli arkadaşlar. Cevabımızı D seçeneği olarak işaretliyoruz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Testimizi bitiriyoruz. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.